Bugün sizlere minimum tutarla yüksek para kazanma yollarını anlatacağım. Burada anlatacaklarımı daha önce de videosunu çektik ya da Twitter'da paylaştık. Ben size bugün toplu olarak kısaca bir özet geçeceğim. Yeni gelen arkadaşlar da bunu izleyip neyi nasıl yapabileceğini öğrenir. İlk başta weex'in kampanyası. Eğer weex'te hesabınız yoksa hemen bir hesap oluşturup burada spot ya da vadeli fark etmeksizin üç bin dolar ve üzeri değerde bir hacim yaparsanız yüz ila bin W X T arasında airdrop kazanabileceksiniz. Yani hemen açıklamalarda bulunan linkten weex'e kayıt oluyorsunuz. Ardından buraya bütçeniz kadar bir bakiye yatırıyorsunuz ve hacminizi üç bin dolara çıkartmanız lazım. Mesela iki yüz dolar yatırdınız diyelim. iki yüz doları on kere al sat yaparsanız iki bin dolarlık hacim yapmış oluyorsunuz. Bu şekilde üç bin dolara ulaşarak yüz ila bin arasında W X'te kazanabilirsiniz. Daha sonra bu etkinlikten ödülünüzü aldıktan sonra paranızı buradan yine çekebilirsiniz arkadaşlar. Diğer anlatacağım kısım Upbit'in giwa testnet'i. Biliyorsunuz upbit kendi ağını çıkaracağını duyurdu ve bununla ilgili bir testnet başlattı. Biz de bununla ilgili bir web site oluşturduk arkadaşlar. Buraya gelip Connect Wallet diyerek cüzdanınızı bağlayabilirsiniz. Connect Wallet'a tıkladıktan sonra cüzdanınız zaten açılacak. Burada bağla seçeneğine tıklayıp cüzdanınızı buraya bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu an bende bir hata veriyor. Farklı bir tarayıcıdan deneyip geliyorum hemen. Evet, farklı bir tarayıcıdan buraya bağlanabildim. Burada N F T Minted bölümüne tıklayarak testnet'te işlem yapmış olabilirsiniz. Tabii benim bunun için test token'e ihtiyacım var. Ben daha önce almıştım. O yüzden benden tekrar istemedi. Sizin buraya geldikten sonra yapmanız gerekenleri adım adım söyleyeyim. Buraya geldiniz, Faucet'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Faucet'e git diyorsunuz. Buraya geldikten sonra cüzdan adresinizi buraya girmeniz gerekiyor. Ben daha önce aldığım için otomatik olarak çıktı. Robot değilime tıklayıp Start Mining diyorum. Ve burada yavaş yavaş Ethereum'lar birikmeye başlayacak. Daha sonrasında burada Claim butonu çıkacak. Claim ederek cüzdanınızda bu test Ethereum'ları çekebilirsiniz. Ardından az önce gösterdiğim gibi N F T Mining bölümünden N F T Minted butonuna tıklayarak N F T mintleyebilirsiniz. Aynı zamanda burada kontrat deploy bölümü de mevcut. Buraya rastgele isimler girip bir kontrat da deploy edebilirsiniz testnet'te. Şu an ben de sizlerle beraber bir tane kontrat deploy ediyorum. Cüzdanıma gelen bildirimi de onayladım. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde bir kontratla deploy ettik. Aynı zamanda G M serisi de mevcut. Bu da bir T X olsun diye işlem atmanızı sağlıyor. Günlük olarak buraya gelip yaparsanız seri devam ediyor. Bu seriyi dilerseniz devam ettirebilirsiniz. Bu da ekstra T X olsun diye buraya konuldu arkadaşlar. Onayla diyorum.
Ve burada bir işlem daha atmış oluyorum. Siz de günlük olarak gelip bunu yapabilirsiniz boş vaktinize göre. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Son olarak da size airdropları kovalayabileceğiniz bir site göstereceğim. CryptoRank'ta Drophunting adı altında bir bölüm mevcut. Buraya Products bölümünden Drop Hunting'den erişebilirsiniz arkadaşlar. Burada airdrop yapma ihtimali olan projeleri ekliyorlar. Ve burada neler yapmanız gerektiğini size adım adım gösteriyorlar. Zaten burada Task Type yazan bölüm maliyeti ne kadar ve kaç dakika alacak diye size bir ön gösteri sağlıyor. Ardından burada tokenlerde seçip işlem yapabilirsiniz. Burada yatırımcılarını görebilirsiniz. Sağ tarafta da bu airdropların level'ını, yani kendilerinin verdiği skorları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada örnek olması bakımından OpenSea'yı size göstereyim. Buraya tıkladınız. Aşağı kısımda yapmanız gerekenleri adım adım söylüyorlar. Burada duyuruyu da görebilirsiniz. Buna tıkladığınızda Twitter sayfalarında yaptıkları duyuruyu göreceksiniz. Aynı zamanda yapmanız gerekenleri adım adım söylüyor. Web sitesine git diyor. Daha önce hak kazandığınız chestler varsa bunu aç diyor. Bu daha önce yapanlar için. Ve burada daha önce yapılmış etkinlikleri görebilirsiniz. Bunlar bitmiş. Güncel olarak aktif olanları size gösteriyorlar. Şimdi Pre-T G ikinci sezonu aktif. Yeniden burada web sitesine gidiyorsunuz. Yapmanız gerekenleri size burada adım adım gösteriyor. Bunları yaparak buradaki airdroplardan da faydalanabilirsiniz. Pek çok proje mevcut. Sizin tek tek aramanıza gerek yok. Sağ tarafta aldıkları yatırımları ve projelerin yaptırdıkları görevleri tek tek burada görebiliyorsunuz arkadaşlar ve basit bir şekilde buradaki airdroplardan da faydalanabiliyorsunuz. Şu anlık anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.